Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Ensar?
Örümcek adam oyunu.
Evet arkadaşlar, süper kahraman olma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet Ensar, spawn'a bas şimdi. Hangi karakter olsak acaba arkadaşlar?
Dur dur. Ben, önce ben diyeceğim arkadaşlar.
Tamam, seç bakayım, ben de senin yanına spawn olayım.
Hmm, şimdi ben ne?
Hadi çabuk seç Ensar. Çabuk seç bir tanesini, ben de sana spawn olacağım.
Tamam. Abi.
Hı.
O da bana değil o. Evet, tamam abi.
Tamam hadi.
Hmm, ben de şöyle diyeceğim. Ama bakmayacağım ben söyleyeyim. Ben bunu diyeceğim.
Tamam, ben de arkadaşlar ee, bu arada arkadaşlar kill birincisi olmak istiyorsanız bu oyunda bence Deadpool'u seçin arkadaşlar. Çünkü yani neredeyse arkadaşlar, bu arada Ensar bu. Ölümsüzsünüz, can basabiliyorsunuz kendinize, ani yerlerden kaçabiliyorsunuz. Yakın dövüş silahınız var, kılıcınız var ve arkadaşlar
Hayır. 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 Ben, ben gel.
taktığınız var, silahınız var arkadaşlar.
Hayır, bir yer boşum.
Birinci killimizi aldık bir de arkadaşlar, hemen öldürdük o adamı.
Tamam tamam. Ben abi, abi ne baktı?
Tamam.
He, bu gibi tamam.
Arkadaşlar böyle bir özelliğiniz var.
Abi ben bu Abi ben bu gibi uçtum duan.
Kaça-, kaçabiliyorsunuz. Ensar uçuyor arkadaşlar. Ensar havada bir tane vursak şöyle ne olur? Ne olur? Neredesin Ensar? Göremiyorum seni.
Abi ardındayım.
Pat bir tane vurduk. Tamam, ağlama ağlama, tamam. Arkadaşlar böyle kaçabiliyoruz. Sonra cam basabiliyoruz kendimize ve arkadaşlar kılıcımız ve silahımız var.
Evet.
Hemen şöyle şunun yanına gidelim.
Ben, ben de biraz geçen geçen arkadaşlar ben de biraz bulacağım ondan.
Arkadaşlar şunu da öldürelim hemen şöyle. Çok kolay arkadaşlar. Kill birincisi olabilirsiniz Deadpool alıp.
Dur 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 ben öldüreceğim.
Yani kill birincisi olmak istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle Deadpool alın.
Abi dur dur.
Çok kolay adam öldürürsünüz.
Abi örümcek adam. Dur dur abi, örümcek adam öldü.
Bu kim? Kum adam galiba bu. Aynen kum adam bu.
Abi örümcek adam öldü.
Çok az canı vardı ya.
Abi abi.
Ensar ağlamana gerek yok.
Abi örümcek adam öldü beni.
Öldürsün, tekrar doğarsın. <laughs> Arkası, arkandan. <laughs> Arkadaşlar Ensar'ın yakalamış arkasından gidiyorlar. Nereye gidiyorlarsa artık. Arkadaşlar şunu da öldürelim hemen. Çok az canı var. İkinci killimizi de aldık. İnşallah. Şunu da öldürelim.
Abi abi iyi adam.
Hulk'u da öldürelim arkadaşlar.
Abi abi ben diğer kadar gidiyorum da anne. Ee, niye diğer kadar gidiyorum da.
Aa dur bir dakika. Kaç killimiz var? Meleklere kadar beş killimiz var arkadaşlar.
Ya diğer kadar uçuyorum ben.
Kill birincisinde seksen kili var. Of, ne yapmış o ya.
Aa, ben diğer oraya düştüm.
Arkadaşlar bunun ismi neydi bilmiyorum ama bunu da öldürelim.
Abi onu nasıl nasıl unuttum ben.
Ultron, aynen Ultron arkadaşlar. Ultron'u da öldürelim. Ölmüyor bu. What? Ha, öldü, tamam güzel.
Evet tamam tamam.
Can basalım arkadaşlar biraz. Aa burada adam varmış. Bunu da kılıçla öldürelim madem diyeceğim. K- A F K değilmiş. A F K zannetmiştim.
Ben ben bir ben bir Naim'i öldüreceğim de ben de nereye içeriğine gideceğim.
Ah be, bu da Superman arkadaşlar, kaçabiliyor. Tamam. Arkadaşlar bu bizi galiba öldürecek ya. Şu kılıçla falan vursak. Can basalım.
Ben tam da değil bunu istiyorum.
Adı da ben, ben abimin bittiğini diyeceğim.
Arkadaşlar Ensar dedi bu olacakmış. Beni sıkıştırdı örümcek adam. Hayır. Arkadaşlar hemen can. Hemen can basalım.
Abi,
Öldürdük arkadaşlar. yedinci kilimiz.
abi, ama o, o beni e, ayıya örümcek adamdı.
Seni avlayan örümcek adamdı. Evet.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Yorumlara da hangi videoları çekmemizi istiyorsanız, hangi oyunlara girmemizi istiyorsanız yazın.
Abi, ben de ben de örümcek adam geldi. Bir de bir yanmışım. Abi, abi, örümcek adam
Ama kesinlikle abone olun arkadaşlar. Şunu da öldürelim arkadaşlar hemen. A F K sanırım bu. Aynen A F K. Bunu kılıçla öldürelim şöyle ama vuramıyoruz, olmuyor.
abi, abi, beni dinledi.
Tamam, öldürdük arkadaşlar. sekizinci kilimizi aldık. Evet, Ensar bir şey diyecekmiş de bakayım.
Abi, örümcek beni, örümcek adam beni ayıyor.
Aa, Ensar'ı avlıyor örümcek adam, eyvah. Yardıma gitmeyeyim hemen. Neredesin Ensar?
Buradayım.
Bekle, ben de fight ediyorum şu an. Örüm şeyde Superman'le. Kaçıyor benden. Çok az canı kaldı. Öldüreceğim seni.
Abi, abi, abi,
Arkadaşlar burada Spider-Man'in şeyi var. Düşmanı var. İsmini Doktor Octopus. Doktor Octopus. Arkadaşlar Doktor Octopus'u öldürdük.
abi,
Superman'i de öldüreceğiz. Superman'i de öldürdük arkadaşlar. on kilimiz oldu. Burada da Iron Man var.
abi, abi,
Arkadaşlar bir tane daha Deadpool. Arkadaşlar Deadpool. Mal mısın Deadpool sen? Niye şey yapmıyorsun? Silahına geçmiyorsun. Silahına son anda geçti ve öldürdüm ben onu arkadaşlar.
abi, abi benim açtı.
Tamam Ensar, ölürsün, bir şey olmaz. Niye bu kadar ağlıyorsun?
Abi, abi benim babam.
Tamam bekle, beni öldürüyorlar Ensar, bekle. Sana yardıma geleceğim.
Abi beni bu açtı, öldüm öldüm.
Öldün mü? Tamam. Ama seni bulamadım ki Ensar ben. Ölünce ağlıyor arkadaşlar ya.
Abi ben orada da orada da orada da dedim bir yerde işte.
Arkadaşlar adam arayalım bakalım.
Yine aynı, yine aynı diyeceğim. Yine aynı diyeceğim.
Benim yanıma spawn olsana sen. Arkadaşlar bu ne? Kum saldırısı yapıyor bize.
Abi, abi ben niye neden acaba uyumuyor?
Göremiyoruz hiçbir şey. Çekici bunu da öldürdük. Spawn olamıyor musun? Niye?
Ha.
Ölünce bana haber ver, tamam mı, spawn'a gidince. Arkadaşlar şunların killini çalsak nasıl olur? Çok güzel olur. Bence çaldık bir tane kill.
Bam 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 bam. Bam bam.
Kaptan Amerika'da arkadan haince bir saldırsa. Kaptan Amerika az oluyor, az ölüyor gençler. Canı bayağı yüksek.
Bam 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 bam.
Kalkan olduğu için.
Bam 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 bam. Bam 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 bam. Beni öldürdü ben.
Hop, bunu da öldürdük. on altıncı killimiz arkadaşlar. Server'da beşinciyiz.
Yanında kaldı. Bir de bir yanı benden kaçıyor. Allah'ım önüne git.
altıncıyız arkadaşlar, pardon. <laughs>
Arda bir yanı
Kılıcımız bayağı vuruyor bu arada da kaçıyorlar arkadaşlar kılıçlar.
Ben burada.
Kaptan Amerika aslında kılıçla vurabiliriz, evet.
Bam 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 bam.
Ama Kaptan Amerika'nın dediğim gibi arkadaşlar kalkan olduğu için çok canı var ve az ölüyor.
Lan lan kaçma. Neden kaçıyor bu? Ben de bir lan kaçma. Onu bak. Onu.
Oğlum beni gördü buna.
Öldürürüm arkadaşlar onu da.
Kaçıyorum. Kaçıyorum. Abi.
Kaçıyor musun?
Evet.
Göremiyorum seni Ensar, bilmiyorum neredesin. Canım ısıdı arkadaşlar şu an. Yusuf Baba'yı da öldürelim arkadaşlar, Superman'i.
Abi.
Uçsana kardeşim sen.
Abi.
Aa Ensar arka buradasın, gördüm seni. Şu Spider-Man'i öldür.
Arkamdayım abi. Ne?
Spider-Man tamam, Spider-Man'i de öldürdük arkadaşlar, çok güzel. Kendine can bas.
Ne?
Kendine can bas.
Tamam.
Adam geldi burada.
Tamam hadi hadi. Kaçıyorum kaçıyorum ben. Kaçıyorum.
Öldürdüm onu da.
Atladın bana abi.
yirminci killimiz. Doktor Octopus'u öldürürsek arkadaşlar yirmi kill olacak. Arkadaşlar Doktor Octopus'u öldürdük arkadaşlar. yirmi kill aldık ve server birincisi şu an yirmi dört kill ve yirmi dört kill geçersek server birincisi olacağız.
Hı.
Gel bakalım Superman, şimdi de keseyim şöyle.
Abi ben yanıma doğuyor.
Arkadaşlar çok az canı kaldı Superman'in. Kaçıyor ya.
Benim duanlardı.
Arkadaşlar kaçtı ya. Maalesef. Aa öldürdük. Havada öldürdük arkadaşlar. Havada öldürdük.
Abi benim benim. Benim duan.
Canın çok az olabilir. Ölürsün, tekrar doğarsın. Arkadaşlar bu, bu arada hiç ölmedim ben. Yani yirmi killim var, bir kere de ölmedim.
Abi ben duanımda durmamda duan gücü. Evet.
Arkadaşlar bu ne?
Abi. Abi ben abi.
Ha bu da şey Spider-Man'in Goblin Goblin. Goblin ismi.
Abi ben duan bir anda dayanım.
Öldük.
Ben şimdi bunu oluştum bak.
Arkadaşlar öldük ve ne olsak ne olsak ne olsak. Ne olsak örümcek adam olalım.
Adam
Örümcek adam olalım. Arkadaşlar örümcek adam, dur şimdi. Nasıl uçuyorduk? Ha böyle üçle uçuyoruz.
abi.
İstediğimiz yere hop hop hop.
Abi ben bir anda görünce adam görmüştüm. O benmişim abi doğru.
Örümcek adam çok da güzel değil arkadaşlar kill açısından.
Abi doğru. Öbür, abi arkamdayım arkamdayım bana bak.
Tamam neyse bekle, adamı öldürmek zorundayım.
Arkamdan duruyor.
En iyisi bence Deadpool arkadaşlar.
Bak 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 buradayım.
Tamam Ensar gördüm. Hop şöyle arkadaşlar adamın yanına geldik ve adam burada can basıyor.
Uy.
Adam beni kesecek. Ay bu sen misin Ensar, özür dilerim sana vurduğum için.
Abi adamı öldürdüm.
Aa adamsın Ensar.
Abi ben de öldüm.
Ah be.
Abi.
Aa, adamı tutturdum arkadaşlar. Hemen vuralım onu. Başka bir adam daha saldırıyor bana.
Ben abi zamanın odasına geldim ben.
Şöyle şuraya gidelim arkadaşlar. Hop.
Adam oyundan döndü.
Şuraya gitsek. Şöyle.
Bakın bizi bu ben de bakalım. Onlara bir şey der.
Arkadaşlar Ensar bakon bu arada. Yani biraz noob.
Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar dışına bakmayın bana bakın.
Tamam. Arkadaşlar bunu da öldürsek bu arada çok güzel olacak. Şöyle. Evet. Öl bakalım sen.
Of ya adam Oyundan döktü. Ben oyundan dökmesem bir şey duyacağım.
Ah be, öldük. Deadpool ama arkadaşlar Deadpool çok güzel yani. Deadpool'da gerçekten
Abi abi sabahın başındayım. Görmüyor mu beni?
ölümsüz oluyoruz bildiğin yani.
Abi görmüyor mu beni?
Hop.
Ayo!
Görmüyor. Ensar ben gittim oradan. Arkadaşlar burada bir A F K'mız var.
Abi ama abi ama ben, ben de
Bunu da kestim. Utuk yapmış. Kestik bunu da.
ben de de boy olmayacağım ben. Abi ben de de boy olacağım.
Ensar da Deadpool olmuş.
De boyu değilim. Ben bir an başlıyorum.
Flash'ı vuramam. Vurman imkansız. Çok az canı var ama.
Abi abi ama ben şimdi öyle bir adamı öldürdüm ki.
Oy. Can basalım. Arkadaşlar bu flashlar var ya tam yani. Ya bu flashlar çok gıcık bir şey.
Abi açında ama bir şey adamı öldüm, öldürdüm ama.
Aa, evet Ensar.
Abi düşman düşman.
Aa bu Ensar'mış. Ensar vurmayalım. Arkadaşlar Iron Man'i öldüreceğiz şimdi ama kaçacak büyük ihtimal, kaçtı arkadaşlar, kaçıyorlar ya. Biz kaçamıyoruz tabii Deadpool. Deadpool'un en kötü yanı bu sadece. Tek kötü yanı bu.
Evet abi abi bu ben basacağım. Ben bas ben bas. Bir buradan bas.
Arkadaşlar biz de vuruyorlar.
Bir boy. Lan abi. Şimdi olmaya bak.
Arkadaşlar onu da öldürdük. Server birincisinin yirmi altı kili var.
Tamam.
Ensar seni öldürebilir miyim server birincisi olmak için?
Ha?
Seni öldürebilir miyim server birincisi olmak için?
Öldür öldür.
Tamam.
Bir şey olmaz.
Teşekkür ederim.
Gelsen, gelsen yeniden doğuyor.
Evet. Server birincisi olacağız arkadaşlar.
Güzel bir boy oldu bana.
Son bir kill arkadaşlar server birincisi olacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar şurada fight var. Hemen oraya gidersek belki server birincisi olabiliriz Spider-Man öldürsek. Spider-Man bir tek kötü bir karakter.
Ama insan bir duyuyor.
Evet. Aa kaçtı, son anda kaçtı ya. Of.
İyi de beğenmedim.
Arkadaşlar adam bulma. Aa arkadaşlar hadi öldüreceğim. Öldürdüm arkadaşlar. Server birincisi oldum yirmi yedi kill'le. Arkadaşlar burada bir tane Superman var. Onu da vurabilirsek güzel olur.
Lan abi. Bir buradan başlama.
Kılıçla keseceğim bunu arkadaşlar. Öldürdük bunu da arkadaşlar. yirmi sekiz kill'imiz var. Arkadaşlar burada da biri var. Flash var ama bunu kesemem büyük ihtimal Flash'ı çünkü çok hızlı.
Başlıyor ya.
Bakın çok hızlı gidiyor yani. Bir tane Superman var. Ölüp arkadaşlar hemen.
Arkadaşlar ben de bir bağ oldu. Bir boydan başlıyor.
Arkadaşlar bir tane adam gelirse onu öldürüp şey yapmamız lazım. Ee, başka karakterleri test edelim.
Abi ben ben de bir şey göründü.
Göstereyim size. Evet, diğer karakterleri diğer videolarda gösteririm arkadaşlar. Ben bunu ölelim. Gel bakayım öldür beni. Ya öldürsene kardeşim beni. Hah, öldür çabuk öldür hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Neden, neden öldü?
Ya öldürsene kardeşim hadi.
Abi neden Niye öldürdü
Çünkü başka karaktere geçeceğim.
Ne?
Hadi öldürün beni, öldürün beni ya. Ne kadar noob bunlar Ensar. Bir öldüremediler beni ya. A F K'da mı vuramıyorlar gerçekten. Çok noobsunuz. Tamam arkadaşlar, şimdi ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Iron Man alabiliriz, alabiliriz arkadaşlar. Demir adam alalım bence yani. Nerede bu? Evet. Arkadaşlar şimdi bunda böyle bir roket yolluyoruz. Şu göğsümüzden çıkan şey sanırım bu.
Kim öldürdü anneni?
Bunu da elimizden nasıl uçuyorduk? Ha bu yok, bu göğsümüzden çıkan şey. Aa arkadaşlar nasıl uçuyorduk biz bunda? Uç. Aa uçmayı
Abi dona basma. İki iki.
iki. Yok Ensar, bu roket fırlatıyor. Galiba bunların level'ları var arkadaşlar. Bu bunlar yani level falan atlıyorsun galiba. Aa dur bir dakika, nasıl uçuyorduk?
İki kere yapacağım.
Ha evet, iki kere hoplayacağım. Tamam, teşekkür ederim Ensar.
Arkadaşlar şimdi ben size videoyu göstereceğim. Bir tane de uzun atmaya veya bir gidi var.
Arkadaşlar Ultron'u Ultron'un canı çok az kalmış.
Onu göstereceğim.
Bakalım şöyle. Ultron'u öldürdük arkadaşlar Iron Man olarak.
Tutan.
Ultron askerleri bunlar.
Koş koş koş.
Thor var arkadaşlar burada.
Koş.
Deadpool'un yanına Deadpool'u öldürelim hemen. Deadpool'da of, öldürdük. otuz bir killimiz oldu arkadaşlar. Sıcı. Arkadaşlar tamam. Bunu da öldürdük. Nice. Bunu da öldürdük.
Abi geldim abi.
otuz üç kill.
Abi bizi ittiriyor.
Ah bu da kaçtı bizden ya.
Oyundan bitti be. Oyundan bitti tabii.
Yakalayalım onu.
İlk gidiyor bak.
Flash tabi bizden daha hızlı gidiyor arkadaşlar.
Abi.
Efendim.
Ya di adamlar oyundan neden?
Oo. Arkadaşlar oyunun en tepesinden çıkmayı düşünüyorum. Fakat hayır, bitecek. Hayır. Hayır. Oyunun en yükseğine çıkacaktım arkadaşlar. Neyse dolsun, çıkarız tekrar.
Aa. Ya. Ben ne diyor düştüm ama ya.
Arkadaşlar bir canı var. Öldürdük arkadaşlar onu da. otuz beş killimiz var. Onu da öldürdük. otuz altı kill oldu. Nice. Şimdi oyunun en yükseğine çıkalım.
Abi.
Efendim Ensar.
Hani bir gün e, evde W S Anlayan gibi de evi işine.
Evet.
Ben bir gün.
Evet. Arkadaşlar oyunun en yükseğine, en yükseğine çıktım. Yoksa en yükseği şurası mı?
O.
Galiba en yükseği orası. Oraya da gitmeyi deneyelim. Fakat yakıtımız yetersiz kalacak. Herkes orada fight diyor. Map böyle arkadaşlar. Burada bir özgürlük heykeli var. Özgürlük heykeline de fight atanlar var. Böyle güzel bir map arkadaşlar. Siz oynayabilirsiniz. Oyunun ismi Marvel and D C Heroes sanırım arkadaşlar.
Evet.
Siz de gelebilirsiniz.
Evet.
İsmini yorumlara yazarım isterseniz arkadaşlar. Ve son anda dur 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 dur. Ah be.
Atla. Atla do.
Da bu buçta.
Evet arkadaşlar. Buradan adamları öldürebilir miyiz acaba?
Nani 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 sadece bu buçta değil oyun bu oyunu bile görünce adamın.
Yok. Evet.
Ama
Başka e, böyle G T A falan da çekmemizi istiyorsanız arkadaşlar Roblox'ta yazabilirsiniz yorumlara.
evet.
Aa, düştük ya. Of.
İşte adı da sabah. Bir de beş gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bir de bu buçta sadece sadece bu buçta sadece diğer örümcek adam oyunu başka başka diğer de annem.
Öldürdük onu. Evet.
Ee, başka diğer de.
Oyunun en yüksek yerine gittik arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Güzel bir oyun yani, siz de oynayabilirsiniz.
Evet. Evet.
Hadi bakalım, videoyu kapat Ensar.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.